Sevgili seyirciler, yanımda Atış Motorsport takım pilotu Mehmet Gökseven var. Evet Mehmet, nasıl geçti senin için hafta sonu, değerlendirir misin bize?
E, hafta sonu antrenmanlarla başladı. E, antrenman derecelerimiz de iyiydi. E, antrenman derecelerimizi daha da geliştirerek üzerine koyduk. Yarışta da e, daha da zamanları aşağıya çektik.
Çok güzel.
E, rakiplerimi tebrik ediyorum. Hepsinin eline sağlık. E, takımımız adına da çok mutluyum. E, tüm kategorileri aldık.
Süper.
E, kategori bir, kategori iki, kategori üç ve kategori dörtte birincilik, birincilik e, aldık.
Oo, süper.
Aynı zamanda takımlar birinciliğini de aldık. Takım arkadaşlarımı buradan tebrik ederim. Ha, Evet, her şey için her şey bizim için çok güzel başladı.
Bangır bangır geliyoruz diyorsunuz. Evet.
Ee, inşallah böyle güzel devam eder. Ee, şu anda iyiyiz.
Sen e, tabii bizim iki binli yıllarda izlediğimiz harika bir otomobili kullanıyorsun.
Evet, evet,
E, otomobili de çok güzel hazırlamışsınız. Kondisyonunu çok beğendim.
evet, evet.
Neler yaptınız? Nasıl hazırlandı?
Vallahi aslında e, biraz da e, ucu ucuna yetiştirdik otomobili. E, arabamız uzun yıllardır yarış yapmıyordu. En son geçen sene ben Şahintepe'de yarışmıştım arabayla.
Evet.
Yine orada birinci olmuştum. Ee, bir sezon revizyonu gibi bir revizyon ufaktan arabayı yaptık. Arabayı bir elden geçirdik. Ee, daha da yapmamız gereken ufak tefek şeyler var. Tabii ki de artık retro bir otomobil olma yolunda ilerliyor.
Evet.
Ee, ama hala da kendi kategorisinde iddialı bir otomobil.
Kesinlikle.
Ee, bizi yolda bırakmadı. Ee, her şey iyi başladı ve iyi bitti bizim için. Ee, tekrar arabamı hazırlayan e, Bursa'da Aziz abiye, e, kendi elektrikçimize, e, onlara da buradan çok teşekkür ederim. E, herkes işini çok iyi yaptı. E, takım olarak ve ekip olarak e, iyi bir sonuca ulaştık.
Sezona devam edeceksin.
E, nasipse sezonu evet e, yedi yarışı da yapmayı düşünüyorum. E, bir terslik çıkmazsa. E, bundan sonrası için de yine aynı şekilde yarışları podyumda bitirmek istiyoruz.
O zaman sezon sonunda şampiyonluk gelir mi diyelim?
İnşallah. İnşallah hedefimiz şampiyonluk. E, kategori birde şampiyon olma hedefimiz var. E, İnşallah sezon sonu e, şampiyon olarak bitiririz. Kaza bela olmazsa, mekanikle ilgili bir sıkıntı yaşamazsak e, inşallah hedefimize ulaşacağımızı düşünüyorum.
O zaman sana başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Çok sağ olun.